Onun da hala var mı ki şey?
Hadi bismillah. Ne var mı ki abi?
Kabarmış da.
Kimde?
O aldın işte.
Ben seçtim, o yedi sekiz tane kötü vardı, almadım.
Hepsini aldın mı?
Aldım. Ya zaten adam adamın biri benden önce davranmış.
He.
Kabarmış peteğe. Seçmiş. Ben de seçtim. Bunda ana yok. Hiç yok bunda. Bak o kaç gün oldu? kırk gün oldu getireli.
Allah Allah.
Tabi. Yeni ana şey yaptık, yumurtlaması lazım artık inşallah.
Var mı yavrum?
Bunda çünkü arı kalmadı. Bak bunda bir tane petek vardı.
Abi olur tabii ya.
O peteğe büyük ihtimal ben bugün sağabilirim yani bundan bal. Çünkü bunda yiyici yok abi.
Ee, bana çalışmıştır diyor ha.
Ee, sayısı aşağı. Dur bana.
He.
Baksana.
Çok zayıf bu abi ya.
Bismillah. He?
Çok zayıf ya.
Abi bunda ana yok ki. Bunda yavru yok.
Ana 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 Niye niye çıkartmadınız bu ana?
Bir aydır yavru yok. Ondan böyle bu. Yedi, kesti ya analarını. İlk verdiklerimi.
Tamam, yeni ana çıkartması lazım.
Yani anayı yüzüğü verdik, çıkarttı. Daha şey yapmadı. Çiftleşmeden gelmedi. Ama bak arı sakin. Anası var büyük ihtimal. Şuna da bak, doğal varroa ilacımız.
Ee, ee.
Abi bunları getirmedim mi ben? Şunu açabilir mi abi ya?
Ayda bir mi değiştiriyor?
He? yirmi bir günde bir. Bunda iki tane koyacağım. Gerçi bunun çıtası az ya.
Buna yeter bir tane ya.
E bir tane yeter, doğru diyor. Bismillah. Abi bunlar bunlar da yavru olmadığı için her yer polen, bal, ağır bak. Ne var bunda? Ha, polen bal basmış.
Evet.
Arı yok çünkü.
Abi olan arı. Aşırıcıdan mı alıyor bunları?
Arıyı mı?
Yok, var ilacını diyor.
Varroa ilacını yok abi, adamın biri yapıyor, ondan aldım ya İzmir'den. Arı da iyice azaldı. Ana yumurtlamaya başlayaydı.
Keşke sonra tekrar ana verseydin abi. Ana yok, bir daha verseydin.
Kesti abi, kesti, ne yapacağım, boş ver. Gerek yok ya, baksana daha iyi. Yiyici olmadan balı basıyor. Ne yapacağım ben anasını?
Abi şimdi kapıda çıta olur diyor.
Bu mu?
He.
Yok ya, bu olmaz. Ötekiler, ötekiler daha yeni kata çıktık. Daha bir kere daha veremedim, daha bir tane bir tane verdim şeyden. Kata sen kaç sefer çıta çektin?
Kata ee, bir ke bir kere bir kere bir çıta çektim.
Ben bir sefer kata çıkarttım, bir daha bir şey veremedim. Al. Al sana bak.
Evet.
Orayı değil, burayı gör bak. Sırlamaya başlamış.
He, sırlamışlar.
Yavru var mı abi? Günlük var mı? Ona bakacağım ben şimdi.
Bunda ana yok. Anayı biz bunda biz bunda anayı gördük abi.
Ana yok ama sakin arı. Arı, arı sakin abi.
Anayı gördük. Daha yumurtla ya yumurtlamadı.
Şu şeyi açtım.
Şunlarda da gün abi şu şeyi açsana.
Varım ilacını açtım da.
Şunu aç, şunu aç.
Ver onu bir de bana, bir de ben bakayım aşağıya, anaya.
Dur abi. Şunda günlük varsa hani hiç bakmayacağım.
Gerçi dediğin gibi günlük varsa gerek yok.
Şunun kapağını ona şey yap, sabitle. Kovan kapağını, kovan kapağını.
Ee,
Kenarına koy abi.
üstüne ışık gelmesin diyor.
Eh.
Ha şöyle.
Ama kamera da oradan alsın. İzleyiciler de oradan baksın. Baksana abi. Ama çok sakin arı. Bunda anayı gördük biz. Geçen buraya ben hoca getirdim. Bilen bir öğretmen kendisi de sekiz dokuz senedir arıcı.
Ha.
Arıcılık yapıyor yani. Abi bal balı sırlıyor baksana.
Bal polen. Polen diyorum. Günlük var mı ne orada? Yok.
Bakıyorum işte yok.
Yok. Bal. Şey ışıldadı da.
Bundan artık ben ümidi kestim de. Ne kadar bal getirirse o şey ya. Ya baldan sonra sağımdan sonra bunları şey yapacağız ya, böleceğiz ya, bunlar hep lazım olacak.
Bu kışa kışa da sıkıntı bu. Kışın kışa girmez bu ara.
Ne kış abi, kışa mışa girmez bu. Ben bunun için
Birleştir, birleştirmen lazım.
bunlar ölecek abi, on gün sonra arı kalmayacak bunda diyorum. Bunlar kaç günlük arı biliyor musun sen? En aşağı yirmi beş günlük arı bunlar. Bunlar yani on gün sonra hepsi ölür. Hep tarlacı bunlar. Tam yüksek yapmıyor. Aa, ana burada bak.
Anne.
Gördün mü?
Ha, evet abi.
Görüyor musun kamerada? Ana burada arkadaşlar.
Evet, evet. Geziyor.
Günlük var mı abi? Bak bakayım.
Yok abi, buralarda günlük yok.
O zaman yeni yeni yumurtluyor bu ha.
Yeni yumurtlayacak. Şuna bakalım bir de. Ama orada olması lazım. Yumurta orada olması lazım.
Bunun üstünde geziyor.
Bunun üstüne geldiğine göre.
Ha tamam.
Var mı?
Var küçük küçük. Yeni, bu yeni yumurtlamaya başlamış.
Tamam o zaman.
Hadi bakalım sen de yırttın.
Bu şey yapmaz.
Buna petek vereceğiz. Petek.
Evet.
Yumurtlayacak yeri yok.
Şimdi e, şey kabarmış petek ver bir tane.
Şunu sağacağım büyük ihtimal şu.
İki, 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 iki numaraya.
Bak şunu alacağım. Bunda büyük ihtimal bal var abi. Şunda.
Burası bal al.
Bunu alacağım.
İki numarayı petek ver, yumurtlasın.
Ort, ortaya bir tane. Şu araya bir tane vereyim.
He.
Orada geziyor yani.
İki numaraya ver.
Şuraya vereceğim işte.
Şuraya.
Ortaya vereyim işte.
He.
Adamın çıtaları falan da inceymiş abi. Çok böyle değişik bir çıta almışız. Ah. Ne durumda? Sağlayacak durumda mı?
Sırlamamış daha. İyice, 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 iyice sırlasın.
Bayağı sırlamış da.
Akar o.
Abi o zaman ben buna şey nasıl vereceğim? Altı zaten polen. Ondan sırlamıyor. Altı polen, üstü bal.
Ee, az daha beklesin. Bence beklesin. İyice sırlasın bir tarafını falan. O, o ilk çıkan yavrular polen falan yer. Şimdi yumurtlayacak, yumurtluyor ya.
Bunun polen yemesi için ne kadar var biliyor musun abi? Şimdi yumurtlayacak da yirmi bir gün sonra arı çıkacak.
Abim o olsun daha sen daha sezonun başındayız ya. Adam bal sezonundan sonra şey yapıyorlar. Ee, bu tab tabanı yere değiyor bunun ya.
Bir tanesi de işte adamın şeyleri uymuyor.
Hı, olmadı.
Adamın
Nasıl geçecek bunun abi? Üstten geçer.
aradan geçer, üstten geçiyor. Araları boş ya abi.
Alt, alttan geçemez. O zaman.
Araları boş ya abi, petek araları. Şuralar.
He.
Oradan geçiyor. Varsın geçmesin alttan.
Oralardan nasıl geçecek? Ta aşağıdan ha.
Abi şu aralar komple arı geçişi ya. Şuralar.
He, oradan.
Orada altta. Şimdi ben şundan bir tane şey alayım.
Buna he, polen uzaklamış. Kat mı attın, bir şey mi attın diyecektim. Izgara.
Vereyim ben bunu araya abi. Şu oraya. Şuraya vermeyeyim mi?
Ballı mı o?
Ee, bu ballıydı.
Abi ballı verme ya. Bal bal var ya yeterince.
Adam ya şey yapacak bunu. Ballı dediğim bu boş. Sağalmış petek bu. Ballı değil ya. Adam sağdığı petek.
Hmm.
Adam hiç balını malını şey yapmamış, yalattırmamış. Şimdi bunu yalayacak.
E kendi balı var zaten abi üstünde. Sen buna ham mı vereceksin?
Ama nerede kim örecek abi hamı?
Ha, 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 ham, ham diyorum pardon şey. Kaba, kabarmış petek verecek.
Yavru yok ki. Kabarmış işte bu da. Başka peteğimiz mi var abi? Hamımız var. Bir de adamdan aldıklarım var işte.
He.
Heh. Tamam mı şimdi?
Tamam.
Bunun ilacını nereye koyduk ya? Burada.
Bu ilaçları açtı, açtı mı?
Buna şerbet verek az bir şey.
Şerbet ver. Bir tek kabartması lazım yavru.
Bir bakayım.
Yavru.
Yavru yok bunda. Petek kabartmaz. Dışarıdan da geliyorsa ben hiç şerbet vermeyeyim. Bunların balını alayım. Kalsın abi.
O, o zaman o şey bunlar şeye basar. O şeylere basar.
Onlara bassın işte.
He.
Şeye bassın. Ya.
Artık zaten kurak gidiyor ya.
Şeyden sonra, bal sağımından sonra mesela arı bozuyor. Ondan sonra arı yine kabartıyor falan, şeye yetişiyor ya bu arı.